Evet efendim, şimdi imar planlarını kim yapar? Artık eğlenceli konulara giriyoruz. Yani önemli konulara giriyoruz. İmar planları. Şimdi bütün arsa arazi dediğiniz zaman aslında bu işin can damarı veya kalbi diyelim imar planları. Ya bu imar planları nedir? Bu imar planlarını kim yapıyor? Bu imar planlarını ben nereden öğrenebilirim? Beni bir araziye götürdüler, arsaya götürdüler. Yani burada imar var mı, yok mu, ne olacak, geleceği ne olacak, geçmişi ne olacak? Bu nasıl, nereye bakacağız, ne yapacağız biz? Dediğiniz zaman işte bu imar planları. Şimdi bu imar planları koskoca Türkiye. Bu bir defa Türkiye'nin bir imar planı olması lazım, değil mi? Ondan sonra İstanbul'un bir imar planı olması lazım. İstanbul'un ilçelerinin bir imar planı olması lazım. Bir master plan olması lazım. Yani bütün Türkiye'de bir bölgeler arası farklılıklar nasıl olacak? Mesela Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir yatırımlar mı yapılması lazım? İşte bütün bunların bir planlanması lazım. Yani imar planları diyoruz bu. Türkiye'yi karış karış imar planı, işte araziler, sulak alanlar, bilmem neler, bütün bunların ayrılması falan bu konu. Evet, başlıyoruz. Şimdi burada Ulusal Kalkınma Ajansı. Eskiden Kalkınma Bakanlığı vardı. Onu şimdi bu Cumhurbaşkanlığı ile birlikte bu şeyler değiştirildi. Strateji ve Bütçe Daire Başkanlığı var. Cumhurbaşkanlığı'nın Daire Başkanlığı değil de başkanlığı var. Ulusal Kalkınma Planı'nı işte bu Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı yapıyor. 2023'e kadar olan planlamalar. Sonra kalkınma ajansları var. Bunlara da bakacağız. Bunlar 1 bölü 1 bölü 1 milyon 250 binlik bölge planlarını yapıyor. Yani işte Güneydoğu Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi. Bu ajanslar bunları yapıyor. Sonra 1 bölü 100 bin, 1 bölü 50 bin ve 1 bölü 20 bin, 25 bin Çevre Bakanlığı'nın yapmış olduğu çevre düzeni planları diyoruz buna. Sonra belediyelerin Nazım İmar Planı diye geçiyor bunlar. Çevre düzeni planı, Nazım İmar Planı, çevre düzeni planı Çevre Bakanlığı'nın. Sonra bir de belediyenin 1 bölü binleri vardır. Bu da uygulama imar planı olarak geçer. Nazım İmar Planı büyükşehir belediyelerde yapılan şeydir. Uygulama imar planı ise bu belediyelerin yapmış olduğu şey. Şimdi Ulusal Kalkınma Ajansı Pardon, yani Cumhurbaşkanlığı'nın Strateji ve Bütçe Başkanlığı konusuna bakıyoruz. Nedir bu? Yani bütçe, şimdi burada işte bakın Strateji ve Bütçe Başkanlığı, bunu internetten indirebilirsiniz. 100. Yıl Türkiye Planı, 2019-2023 planı. Bu strateji planında buralar açılmıyor. İnternet biraz yavaş. Burada bakın 2019-2023 Türkiye Cumhuriyeti Millet Meclisi'nin kararı. Bu karar onaylanmış bir karardır. 11. Kalkınma Planı yapılan ve 18 Temmuz 2019 tarihinde yapılmış bir plan. İşte burada bütün Türkiye'nin kaynaklarının kullanımı veya işte bütün ülkenin planlanması, dijital dönüşüm, lojistik altyapılar filan 70. sayfa. Bakın mesela bu Stratejik Daire Başkanlığı'nın yaptığı işte lojistik ve enerji altyapıya baktığın zaman burada işte karasal yük taşımacılığı 5.15'ten %10'a çıkarılacaktır. Bu İpek Yolu projeleri filan hep burada. 38 adet organize sanayi bölgesi, özel endüstri bölgesi, liman ve serbest bölge ile 36 adet üretim tesisine yönelik toplam 294 kilometre kalınlığında iltisak hattı yapılacaktır. İşte hangi bölgelere yapılacak, nasıl lojistik olarak Batı Karadeniz Marmara Başkanlığı Yapım ve Lojistik Merkezlerinin standartları yükseltilecek. Yeni yapılacak yük ve lojistik merkezleri ise yük talebinin yüksek olduğu demiryolu koridorlarında planlanacaktır. Bakın burada işte planlamalar yapılıyor. Demiryolu projeleri. Bakın Kars, Erzurum, Erzincan, Sivas, Malatya demiryolu modernizasyon çalışmaları, işte Demirağa, Ali Ağa, Çandarlı. Yani buradan ilk plana baktığımız zaman Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın yapmış olduğu ülke kalkınma planı. Oradan iniyoruz bir aşağıya bölge planları, yani kalkınma ajanslarının planlarına. Kalkınma ajansları, bu kalkınma ajansları nedir, ne değildir, ne yaparlar bunlar, kaç tane kalkınma ajansı vardır? İşte bunları hep internetten araştırabilirsiniz. Şimdi örnek mesela diyelim ki işte burada kalkınma ajansları, İpek Yolu Kalkınma Ajansı, biraz daha geri gelelim. İşte bakın burada bir sürü kalkınma ajansı, Ahiler Kalkınma Ajansı, Ankara, Batı Akdeniz, Batı Karadeniz, Bursa, Eskişehir Kalkınma Ajansı, Dicle Bunlar da kalkınma ajansları olarak geçiyor. Aslında Amerika'daki yapılanmada da böyle başkanlık sisteminde. Doğu Marmara Kalkınma Ajansı, Fırat, Güney falan filan. Bu kalkınma ajansları neyi yapıyor? Bu kalkınma ajansları da şuradaki bölge planlarını oluşturuyor. İşte bunlar bölge planlarını oluşturuyor. Buraya girip bu kalkınma ajanslarından hangi bölgedeyseniz o bölgede neler yapılacak ona bakarsınız. Yani bunlar genel bilgi. Aslında bütün buradaki hikaye şimdi bu çevre düzeni planları, yani Çevre Bakanlığı'nın yapmış olduğu işte burası. İşte bu işin can alıcı noktası burası. Bakın. Çevre düzeni planları 1 bölü 100 bin, 1 bölü 50 bin, 1 bölü 25 bin. Al. İşte bütün Türkiye'nin imar planları burada. Anlatabiliyor muyum? Mesela diyelim ki Aydın Muğla'ya girip buradan Aydın Muğla'da, Aydın'da işte Fethiye bölgesi diyelim. Şurası. Tıklıyorsunuz buna. Tıkladığınız zaman burada işte bütün o bölgedeki yapılması planlanan şeyler ortaya çıkmış oluyor. Bu konuların merak etmeyin, detaylarına ineceğiz. İmar planlarında nasıl fırsatlar vardır yoktur. Buraya ineceğiz. Bunun detayına tıkladığın zaman çok büyük bir harita çıkar. Bakın buralarda bir şeyler var. Dodurga, modurga. Bütün buralar işte kıyı alanları belirlenmiş. Bakın burada yerleşim alanları falan filan. İşte bütün bu haritaları okumayı öğreneceğiz. Konuyu fazla dağıtmıyoruz. Buradan işte bir örnek Çevre Bakanlığı'nın 1 bölü 100 bin çevre düzeni planı. Güzel İstanbul'umuz. Evet, İstanbul'un çevre düzeni planına bakıyoruz. Bakın bunları inceleyeceğiz. Yani İstanbul'da nereler lojistik olarak planlanıyor, nereler organize sanayi bölgeleri, şudur budur, hepsine bakacağız. Yine bir örnek 1 bölü 5000 Nazım İmar Planı. Dedik ya, Nazım İmar Planı'nı kim yapar demiştik. Belediyeler yapıyor. Büyükşehir belediyelerinin yapmış olduğu planlar. İşte diğer planlar da vardır. İslah İmar Planı, turizm amaçlı planlar, koruma amaçlı planlar, ulusal park, revizyon imar planları. Hep bunlar revizyona girer. Yani belediye yapar, burayı imara açalım. Çevre Bakanlığı der ki yok işte orası olmaz, şudur budur. Hep bu aralarında bunların bu imar planlarında şey olmuştur. Mahkemelik durumlar bile söz konusu olmuştur. Büyükşehir başkadır. Büyükşehir başka bir telden çalar. İşte belediye başka bir şey. Belediye yani birazcık da tabii siyasi boyutları da olan bir konudur. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi belediye ister ki yani birçok yeri açalım orada hani Yani imara açalım der. Çevre Bakanlığı der ki işte İstanbul'un hali yani, anlatabiliyor muyum? Yani her yere imar verelim, her yeri taş yapalım. Olmadı yani, olmadı. Şimdi git bir Los Angeles'a bak, git bir New York'a bak, bir de buraya bak. Yani hiçbir, nasıl bir şehir planlaması, nasıl bir şey yani, anlatabiliyor muyum? Neyse yani o politika şeylerine girmek istemiyorum. Yani budur yani 2B işte 2B kanunu biliyorsunuz. Yani orman vasfını yitirmiş arazilerin imara açılması konusu. 400 milyar bekliyordu devlet ama çok az düşük. Neyse oralara girmek istemiyorum. Kentsel dönüşüm biliyorsunuz İstanbul'da muhtelif yerlerde ve kıyı kanunu, işte kıyılar falan. Bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere.